on yedi yıl öncesine on beş Ocak iki bin beş sabahına gidelim. Güney Kıbrıs'ın Lefkoşa-Larnaka karayolu üzerinde motoru çalışır halde bir siyah Lexus duruyordu. Sol sinyali yanıp sönüyordu, ön yolcu kapısı açıktı. Arka koltukta ölü bir kadın ve kızı yatıyordu, hemen yanındaki hendekte ise bir erkek cesedi vardı. Öldürülenler, kuzeyde kriz sırasında batan bankalardan Everest Bank'ın sahibi Elmas Güzelyurtlu, karısı Zerrin ve on dört yaşındaki kızları Eylül'dü. Üçü de pijamalı ve terlikliydi, elleri ve ayakları bantlanmıştı. Rum polisi evlerinde yaptığı araştırmada saldırganların vantuzla kestikleri pencereden girdiklerini ve güvenlik sisteminin kapalı olduğunu tespit etti. Görgü tanıkları siyah Lexus'un hemen arkasında plakasız bir B M W ve ayakta duran dört kişi gördüklerini bildirdi. Soruşturma genişletildi, olaya karışan beş araç ve sekizden fazla kişi tespit edildi. Elmas Güzelyurtlu, Everest Bank battıktan sonra kırk iki milyon dolarla iki bin yılında Güney Kıbrıs'a, Larnaka'ya kaçmıştı. Bir yıl sonra karısı ve kızını da yanına aldırdı. Güzelyurtlu, Everest Bank dışında döviz büfeleri ve kumarhane işletiyordu. Adı bin dokuz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında iki ayrı kara para soruşturmasına karıştı. Kuzeydeki Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin kasası olduğu biliniyordu. Aynı zamanda hayırseverdi. Güney'e geçtikten sonra Casino Rest adıyla bir kumarhane işletmeye başladı. Ayrıca kuzeyde yaptığı gibi güneyde de içme suyu dağıtımı işine girmeye hazırlanıyordu. Öldüğü gün bu iş için gereken izni almıştı. Araçta ve evde bulunan D N A örnekleri Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs vatandaşı olan ilk beş şüphelinin uyuşturucu kaçakçılığı, silahlı saldırı ve cinayet gibi suçlardan tutulan kayıtlarıyla uyuşuyordu. Cenazeleri toprağa vermek için kuzeye dönen yakınları, polise Rum tarafının D N A'dan belirlediği Güzelyurtlu'nun iki eski korumasının da aralarında bulunduğu sekiz zanlının ismini verdi. K K T C polisi zanlılardan Mustafa Akmandor, Fikret Akmandor, Emin Beyitoğlu, Mustafa Çavga ve Hikmet Oruç'u on dokuz Ocak'ta. Ardından Ali Falyalı, Zafer Eriz ve Sabri Yıldırım'ı birkaç gün içinde gözaltına aldı. Ancak delil yetersizliği nedeniyle zanlılar otomobil hırsızlığı, evrakta sahtecilik gibi zayıf suçlamalarla tutuldu.
O dönemde Ç T P seçimleri kazanmıştı ve soruşturma etkili bir şekilde ilerliyordu. İşte bu noktada tuhaflıklar baş göstermeye başladı. Güney Kıbrıs gazeteleri, Güzelyurtlu'nun M İ T tarafından sızdırılan bir ekip tarafından öldürüldüğünü iddia etti. Birleşmiş Milletler, Barış Gücü aracılığıyla ilişki kuran Kuzey Kıbrıs polisi, zanlıları tutuklamak için araç ve evdeki D N A kanıtlarını talep etti. Ancak Güney Kıbrıs işi yokuşa sürerek suçluların iadesini talep etmesine rağmen K K T C'ye delilleri vermeye yanaşmadı. Güney Kıbrıs, K K T C'yi tanımak anlamına geleceği için delilleri paylaşmak istemedi. Halbuki siyasi sonuçlar olmadan işbirliği mümkündü ve K K T C de bunu teklif etmişti. Ancak bu teklife rağmen ilerleme kaydedilemedi ve on bir Şubat'ta tüm zanlılar serbest bırakıldı. Bu kanlı cinayetin soruşturması, uluslararası hukukun labirentlerinde hala faili meçhul olarak duruyor. Güzelyurtlu ailesinin neden öldürüldüğü de hala bilinmiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Güzelyurtlu ailesinin başvurusu üzerine süren dava yirmi dokuz Ocak iki bin on dokuzda Türkiye aleyhine sonuçlandı. Mahkeme, oy çokluğuyla Türkiye'nin işbirliği yapmadığı gerekçesiyle mahkumiyetine karar verdi. Ancak iki karşı oy Kıbrıs'ın da işbirliği yapmadığını vurguluyordu. Oysa Güzelyurtlu cinayetinde on beş yıl boyunca işlemeyen hukuk dokuz Haziran iki bin on dokuz günü devreye girdi. K K T C ile Güney Kıbrıs arasındaki ilk suçlu takası Birleşmiş Milletler Barış Gücü aracılığıyla gerçekleşti. Pakistanlı bir adi cinayet mahkumu ile Güneyde Rus mafyasının adamı Leonides cinayetine karışan dört tetikçi takas edildi. Güzelyurtlu cinayetinin zanlılarından Mustafa Akmandor, üç Ağustos iki bin sekizde Kuzey Kıbrıs'ta dövülmüş ve kurşunlanmış halde ölü bulundu. Katiller, Akmandor'u öldürdükten sonra B M W X beş aracını birkaç kilometre ileride yakmışlardı. on iki Mayıs iki bin dokuzda Güzelyurtlu ailesinin yakınlarından Yücel Erol, Lapta'da bir çöplükte lüks aracının içinde başından vurulmuş halde bulundu. Failler ise tanıdık isimlerdi. Güzelyurtlu cinayeti zanlıları Mustafa Çavga ve Emin Özbeyit. Çavga, mahkemede Güzelyurtlu'yu öldürenin Emin Özbeyit olduğunu söyledi. Dava sonucunda üç kişi mahkum oldu. Güzelyurtlu cinayetinin zanlılarından biri olan Ali Falyalı, dört yıl sonra Halil Falyalı ve Sabri Yıldırım'la birlikte asfalt ihalesine girmemesi için Şaban Emre'yi tehdit edecek kadar rahat hareket ediyordu.
Gözaltına alındı fakat yine delil yetersizliğinden serbest bırakıldı. Halil Falyalı, Kuzey Kıbrıs'taki vurdulu kırdılı işlerin kumar ve bahis pazarının merkezine doğru hızla yükseliyordu. Kumarhane fedaisi olarak başladığı iş hayatında kısa sürede patronluğa ve milyonlarca dolarlık servete ulaştı. Peki arkasında kim vardı? Bu hikayenin bir bölümünü bin dokuz yüz doksan sekiz yılında iki yüz kilo eroinle yakalanan Behçet Töre anlattı. Töre, birlikte uyuşturucu kaçırıyorduk dedi. iki bin yılında Falyalı ile ortak bir kasino açtıklarını ancak hisselerini on milyon dolar karşılığında devretmesine rağmen parasını alamadığını iddia etti. Halil Falyalı'nın Güney Kıbrıs'taki ilişkilerinin merkezinde ise Fanieros ailesi vardı. Andonis Fanieros, Güney'in babası olarak tanınıyor, yasadışı kumar ve kara para işlerinden sabıkalıydı. Tıpkı Halil Falyalı gibi yardımseverliğiyle ün salmıştı. iki bin on altı yılında kalabalık bir konvoy eşliğinde mahkemeye başvurarak bağımsız aday olarak başkanlık seçimlerine girmesine engel olan sabıkalarının silinmesini talep etmişti. Ancak iki bin on yedi yılında kanserden hayatını kaybetti. Andonis Fanieros'un oğlu Lucas ise sahip olduğu futbol takımları şike yüzünden ödediği para cezaları ve kumar bahis işindeki payıyla tanınıyordu. Mağusa Türk Gücü'nün başkanı olan Halil Falyalı, iki bin on bir yılında Fanieros'un Güney Kıbrıs birinci Ligi'ndeki kulübü Ermis Aradipo'nun yönetimine aday oldu. Falyalı, kulübe iki yüz bin euro verecekti. Lucas Fanieros ise bu işbirliği hakkında şu anda başka alanlarda olduğu gibi futbolda da Kıbrıslı. Türklerle bu tür işbirliklerine başlamamız gerektiğine inanıyorum ama dümeni vermeyiz, diyordu. Ancak Falyalı ile başka işbirliklerinin ne olduğu konusunda detay vermedi. Bu örtü iki bin on dört yılında sıkılan birkaç kurşunla aralandı. Veysi Çelik, Beyarmudu'nda Mustafa Margili'yi bacağından üç kurşunla vurup güneye kaçtı. Margili, Birleşmiş Milletler'in denetimindeki bir serbest bölge gibi olan Pile, köyündeki üç kumarhaneden birinin sahibiydi ve gizli Rum ortaklarından söz ediliyordu. Diğer kumarhanenin sahibi ise Halil Falyalı'ydı ve onun da gizli Rum ortakları olduğu biliniyordu. Saldırıyı gerçekleştiren Veysi Çelik, Halil Falyalı'nın adamıydı. iki bin yedide Akın Günbatı'nın evi ve Long Beach tatil köyünün kurşunlanmasına karışmıştı. Hapisten çıktıktan sonra iki bin on birde Kuzey Kıbrıs'tan sınır dışı edilmiş ve Limasol'da evlenip Güney Kıbrıs'ta yaşamaya başlamıştı. Margilli'ye yaptığı saldırıyı da güneyden gizlice kuzeye geçerek gerçekleştirmiş, ardından yeniden güneye kaçmıştı.
Daha sonra tekrar kuzeye gelip teslim olan Veysi Çelik, mağdurlar kendilerini vuranın o olmadığını söyleyince serbest bırakıldı. Çelik, Gazimağusa'da kıdemli savcı Mustafa İldeniz'in bürosunun ve Murat Uğur Palabıyık'ın villasının kurşunlanması soruşturmalarında da takipsizlikle sonuçlandı. Ayrıca Lefkoşa'da Vedat Baltacı'ya yapılan silahlı saldırının ve Girne'deki Retrobar'ın kurşunlanmasının azmettiricisi olduğu da iddia edildi. Son olarak Mersin'de bir başka saldırıya karıştı. iki bin on altı yılında ise Hüsnü Falyalı, İspanya'da bahis meselesi yüzünden gözaltına alınmış ancak Lucas Fanieros sayesinde kurtulmayı başardığı iddia edilmişti. Buna karşılık Andonis Fanieros'u zor durumda bırakabilecek bir tanığın ifadesini geri çekmesini sağlama işini ise Halil Falyalı halletmişti. Lucas Fanieros, Halil Falyalı'nın ölümünün ardından yayınladığı taziye mesajında "Seni tanıdığım için çok mutlu oldum. Benim için ölmedin." diyecekti. Peki Güney Kıbrıs'ta neler oldu? Bahis ve kumar işleriyle mafya ve kuzey arasında nasıl bir ilişki vardı? Bu sorunun yanıtı, eğer içeriği beğenirseniz, Kıbrıs Mafya Cumhuriyeti ikinci bölümünde yer alacak. Eğer video ilginizi çekti ve beğendiyseniz yorumlarınızda belirtmeyi unutmayın.